sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa yirmi beş cevapları. Nev Kitap yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Nev Kitap Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yirmi beş. Atatürk'te tarih sevgisinin oluşmasında tarih öğretmeninin nasıl bir etkisi vardır? Görüşlerinizi söyleyiniz. Cevap: Değerli ve milliyetçi bir subay olan Topçu Kolağası Mehmet Tevfik değerli ve milliyetçi bir Türk subayıdır. Türk tarihini iyi bilen Tevfik, Türk tarihini bütün derinlik ve farklı yönleriyle Atatürk'e öğretmiş ve Atatürk'ün bu konularda ilerideki millet ve tarih sevgisinin temellerini atmış olacaktır. Metinde Mustafa Kemal'in hangi özelliklerini fark ettiniz? Mustafa Kemal'in ileride iyi bir lider olacağı ile ilgili olarak metinde ipuçları var mıdır? Açıklayınız. Cevap: Mustafa Kemal'in hem ilerici yönünün, hem liderli vasıflarının hem de çok okuyan, kendini geliştirmek için hep daha fazla emek harcayan yapısını fark ettim. İyi bir lider olacağı o günlere göre farklı yorumlarıyla arkadaşlarını etrafında toplayabilmesinden bellidir. Mustafa Kemal'in Minber adında bir gazete çıkardığını ve elli iki sayı yayımlanan bu gazetede ilk defa sansür kelimesinin geçtiğini biliyor musunuz? Cevap: Bu kitap sayesinde öğrenmiş oldum. sekizinci Sınıf Nev Kitap Yayınları T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa yirmi beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.